Ege Kadın Buluşması Platformu, Kütahya Sekreteryası ve Kütahya Kadını ve Aile Koruma Derneği Başkan Yardımcısı Münire Kara, İstanbul Sözleşmesi'nin onuncu yılı nedeniyle açıklama yaptı. on yıl önce iktidar partisi tarafından övgülerle bahsedilen İstanbul Sözleşmesi yerden yere vuruluyor diyen Ege Kadın Buluşması Platformu, Kütahya Sekreteryası ve Kütahya Kadını ve Aile Koruma Derneği Başkan Yardımcısı Münire Kara ayrıca şunları söyledi.
Kadına ve çocuğa karşı imzalanan İstanbul Sözleşmesi on yaşında. İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayan ilk ülke Türkiye'ydi ve A K P hükümeti bu sözleşmeyi bizlere övgülerle tanıtıyordu. on yıl önce büyük bir başarı olarak görülen İstanbul Sözleşmesi bugün iktidar tarafından yerden yere vuruluyor, iptaline çalışılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oy birliğiyle kabul edilen İstanbul Sözleşmesi bir kişinin imzası ile feshedilemez. O gün sözleşmeyi savunanlar bugün nerede? O günden bugüne ne değişti? Kendi geleceğinin kaygısına düşen saray iktidarı tarikatlara taviz olarak İstanbul Sözleşmesi'ni kurban etmiştir. Biz kadınlar olarak haklarımızdan da İstanbul Sözleşmesi'nden de vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi şiddete karşı can simidimiz. Sözleşmeden çıkma kararı iptal edilsin. Yaşam hakkımızı savunmak için İstanbul Sözleşmesi'nden